Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arka Sokaklar dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Arka Sokaklar'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? İkinci fragmanda yayınlandı arkadaşlar. İkinci fragmandan da gördüğümüz kadarıyla Arda'nın içler acısı hali adeta bizleri ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Peki Rıza Baba Arda'yı affeder mi? Tekrardan ekibe gelme ihtimali var mı? Ve Arda ölecek mi arkadaşlar? Tabii ki de Arda öleceğini ben düşünmüyorum. Ağır bir şekilde yaralanıyor ve tabii ki de kendini affettirmek için kendi çabasıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor ve bedelini de ağır ödeyecek Arda. Tabii ki de Rıza Baba Arda'nın bu yaptığı hata sonucu affedeceğini düşünüyorum. Ama ekibe alması için biraz daha işleri zorlaştıracak ama mutlaka ekibe alacağını düşünüyorum Arda'yı. Sizler peki Arda'yı tekrardan ekipte görmek ister misiniz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki Arka Sokaklar videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.